Yıldız puanları geliyor. Hadi bakalım. Bakalım ne kadar gelecek. Hop. Güzel. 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 Çok iyi. <laughs> Showtime. Yalnız bir şey diyeyim mi? Hayvan gibi kupa düştüm. Bunlar yüzünden. Uhuhu! 1630 mükemmel. Kaç 18.226 kupaya düştüm. 268 kupaya düştüm. Şaka mı bu? Oyun dalga mı geçiyor? What the fuck man? Abi. Şaka mı bu? 600 700 kupa gitti. Dur lan, ne diyorsun? Matematiğim bile el vermiyor. 500 kupa, 500 kupa mı ne gitti? Abi sıçtık Cafer, bez getir. Bayağı fazla düştü. Bu arada 4. Aa, onun mega kutu da var. Hadi açalım. 5 yazdı be. Büyük kutuyu da açalım. Bakalım. Gerçi bundan fark edilmiyor. Bunun direkt bir şey çıkmadı bu sefer. Gene 2330 şeye düştü. Ha, bir tane de büyük kutu açalım. Hadi bakayım. Bundan bir şey çıkar mı acaba? Aga bir karakter be. Püh, çıkmadı. Neyse. Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Lan param yetmiyor.